Edinilen bilgiye göre Ulukavak Mahallesi'nde ikamet eden Ali Osman Kaya'dan yirmi sekiz Ocak tarihinde öğlen saatlerinde evinden ayrıldıktan sonra bir daha haber alınamadı. Yakınlarının kayıp ihbarında bulunması üzerine arama çalışması başlatıldı. Çorum İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri tarafından yürütülen incelemeler neticesinde Kaya'nın en son Çatak Tabiat Parkı mevkiinde olduğu tespit edildi. altı gündür devam eden arama çalışmaları Çorum İl Jandarma Komutanlığı ve AFAD ekipleri tarafından Kaya'nın en son bulunduğu tespit edilen bölgede yoğunlaşıldı. Arama çalışmalarının altıncı gününde AFAD Arama Kurtarma ekipleri, AFAD gönüllüleri, Çorum İl Jandarma Komutanlığı ekipleri, Çorum İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri ve S T K'lerden oluşan on iki araç, kırk beş personel ve drone ile iz takip köpekleriyle yapılan çalışmalar neticesinde Kaya'nın cansız bedeni parçalanarak çöp poşetlerine koyulmuş şekilde Çatak Tabiat Parkı mevkiindeki dere yatağında bulundu. Bölgede yapılan taramalarda Kaya'nın vücudunun kafa kısmına ise ulaşılmadı. Konuyla ilgili A F K isimli şüpheli gözaltına alındı.